Rüyada gemi görmek. Merhabalar. Olumlama Lab kanalına hoş geldiniz. Bugün çok özel ve derin bir konuyu inceleyeceğiz. Rüyada gemi görmek. Gemiler, hayat yolculuğumuzu, duygusal dünyamızdaki iniş çıkışları ve ruhsal rehberliği simgeler. Ancak bu sembol, yüzeyde göründüğünden çok daha fazlasını barındırır. Bugün gemi sembolünün hayatınızda ne gibi spiritüel mesajlar taşıdığını ve bilinçaltınızın size hangi yönlerde rehberlik etmeye çalıştığını derinlemesine keşfedeceğiz. Rüyalarınızın gerçek anlamlarını çözmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Rüyada gemi görmek. Derin gizemi ve spiritüel mesajları. Rüyada gemi görmek, insanın hayat yolculuğunu, duygusal derinliklerini ve yaşamda karşılaşılan zorluklarla nasıl başa çıktığını simgeleyen güçlü bir semboldür. Gemi, rüyalarda genellikle bireyin hayatında yaptığı uzun yolculukları, değişimleri ve içsel dönüşümleri temsil eder. Denizdeki bir gemi hem bilinçaltındaki duygusal derinlikleri hem de ruhsal yolculuğunuzu ifade eder. Gemi sembolü, güvenli limanlar, belirsiz sular ve hayatın akışındaki çeşitli duraklar gibi temaları barındırır. Gemi ve hayat yolculuğu. Rüyada gemi görmek, yaşam yolculuğunuzda nerede olduğunuzu ve bu yolculukta nasıl ilerlediğinizi anlatan derin bir semboldür. Gemi, hayatın belirsizlikleriyle ve dalgalarıyla başa çıkmak için bir araçtır. Eğer gemi sakin sular üzerinde seyrediyorsa, bu rüya hayatınızdaki süreçlerin sorunsuz ve dengeli bir şekilde ilerlediğini ve kendinizi güvende hissettiğinizi gösterir. Rüyanızdaki gemi fırtınalı denizlerde ise hayatınızda yaşadığınız zorlukları ve bu zorluklarla nasıl başa çıktığınızı temsil eder. Gemi, bu durumda sizin dayanıklılığınızı ve yaşamın getirdiği karmaşıklıklarla başa çıkma yeteneğinizi sembolize eder. Bu rüya, aynı zamanda içsel yolculuğunuzda ne kadar ilerlediğinizi, hayattaki kişisel ya da ruhsal gelişim yolculuğunuzda ne durumda olduğunuzu anlamanız için bir çağrı olabilir. Rüyadaki gemi, hayatınızda karşılaştığınız engelleri aşmak için sahip olduğunuz içsel kaynakları ve cesareti işaret eder.
Gemi ve duygusal derinlikler. Rüyada denizde seyreden bir gemi görmek, bireyin duygusal dünyasıyla olan bağlantısını ve bu duygusal dalgalanmalarla nasıl başa çıktığını temsil eder. Deniz, bilinçaltındaki duygusal derinlikleri ve bilinçaltındaki duygusal karmaşıklıkları simgeler. Gemi ise bu duygular arasında nasıl yol aldığınızı ve bu duygularla nasıl başa çıktığınızı sembolize eder. Eğer gemi sağlam ve güvenli bir şekilde ilerliyorsa, bu bireyin duygusal dünyasında istikrar ve denge sağladığını gösterir. Ancak gemi zor durumdaysa, bu bireyin duygusal olarak zor bir dönemden geçtiğini ve içsel fırtınalarla yüzleştiğini gösterir. Bu rüya, bireyin kendi duygularına ve bilinçaltındaki derinliklerine daha fazla dikkat etmesi gerektiğini ve bu duygularla yüzleşerek onlarla barışması gerektiğini anlatabilir. Gemi, duygusal dünyada güvenli bir yolculuk yapmanın ve duygusal dengeyi korumanın sembolüdür. Gemi ve fırsatlar. Rüyada limana yaklaşan bir gemi görmek, hayatınızda yakında size sunulacak büyük bir fırsatı işaret eder. Gemi, genellikle yeni başlangıçların, fırsatların ve gelişmelerin habercisidir. Limana yanaşan bir gemi, yeni bir projeye başlama, yeni bir ilişkiye adım atma ya da hayatınızda önemli bir değişiklik yapma fırsatının yaklaştığını gösterir. Bu tür rüyalar yeni bir yolculuğun başladığını ve bu yolculukta başarılı olmak için içsel gücünüzü ve kaynaklarınızı kullanmanız gerektiğini ifade eder. Eğer rüyanızda gemiyi kaçırıyorsanız, bu rüya hayatınızdaki bir fırsatı değerlendiremediğinizi ya da bir fırsatın farkına varmakta geç kaldığınızı gösterebilir. Gemi sembolü, kaçırılmaması gereken fırsatların ve hayatın sunduğu yeni yolların önemini vurgular. Gemi ve içsel rehberlik. Rüyada bir gemi görmek, aynı zamanda bireyin içsel rehberliğini dinlemesi ve ruhsal yolculuğunda kendini daha iyi yönlendirmesi gerektiğini de simgeler. Gemi, ruhsal anlamda bir rehberlik aracı olabilir. Bireyin içsel dünyasında rehberlik eden bir sembol olarak karşımıza çıkar. Gemi, bilinçaltında yolculuk yaparak bireyin içsel korkuları, endişeleri ya da ruhsal engelleriyle yüzleşmesini sağlar. Bu tür bir rüya, bireyin ruhsal gelişiminde yeni bir aşamaya geçiş yapacağını ve bu süreçte içsel rehberliğine güvenmesi gerektiğini gösterir.
Ruhsal anlamda rüyada geminin sizi güvenli bir yere taşıması, hayatınızda bir dönüşümün ya da ruhsal bir uyanışın yaklaştığını işaret eder. Gemi, ruhsal yolculuğunuzda ilerlemeniz ve kendinizi daha derin bir şekilde keşfetmeniz için bir fırsat sunar. Gemi ve kaptanlık. Rüyada bir gemiyi yönetmek ya da kaptan olmak, hayatınızda kontrolün sizde olduğunu ve kendi kaderinizi yönlendirme gücüne sahip olduğunuzu gösterir. Bu rüya, bireyin hayatındaki sorumlulukları ve kararları üstlenmekte kararlı olduğunu ve bu süreçte kendine güvenmesi gerektiğini işaret eder. Kaptan olarak gemiyi yönetmek, hayatınızdaki sorumlulukları kontrol ettiğinizi ve bu kontrol sayesinde başarıya ulaşacağınızı simgeler. Bugünkü videoda rüyada gemi görmenin sadece bir yolculuğu değil, hayatınızdaki önemli fırsatlar, zorluklar ve içsel rehberlikle ilgili güçlü bir sembol olduğunu öğrendik. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa ve bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi bizimle paylaşmak isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Geri dönüşleriniz bizim için çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça.